Look at
Sahur, sahur. İmsakiye. Yayının ismini İmsakiye yap. Ya da şey yayına hani böyle chat'e ekliyorsun ya yayın ekranına.
look at me.
Oraya İmsakiye'yi ekle.
Şey döneyim bugün imsak 5'e.
Geri geri sayım aç.
5'e kadar burada.
Geri sayım aç. İm,
Ben yukarı gidiyorum değil mi abi?
Yok canım.
İmsak vaktine geri sayım aç hadi.
5.50'de okunuyorsun işte. Bizimkiler 5'te yer. 5'te ben kapatır gider yemek yerim.
Değil mi Ali abi?
Ha? Yukarı gidiyorsun aynen.
Yukarı gidiyorum.
Teksin adamla karşında ikinizden başkası olmayacak. Jungle gelecek arada bir.
Bir ara konuşalım o konuları.
Ya ağzıma sıçacak işte ya tamam.
Tatlım bir ara konuşalım o konuları.
Konuşalım. Ekstrem bir şey yok.
Kanka odaya led döşedim ya.
Şu anda da söyleyebilirsin bana.
Aa! Abi adam benim şey totem attığım yere totem attı.
Senlik bir sıkıntı yoksa.
Bir ara konuşalım işte.
Çok çok korktum biliyor musun?
Kampa da gel.
Kamp mı?
Benim niye? Ben niye ekran ortasında değilim şu an?
Aha. Aa.
Şaşırmadım neyse.
Ali abi adam benimle dalga geçiyor.
Agam bizimle eğlenir. Oğlum ben niye ekran ortasında değilim ya?
O ne demek ya? Abi adam harbiden benimle daş taş geçiyor.
Ne koyayım devam etmeyin işte. Çık oradan.
Götüne kodum. Kaç.
Bunu kes. Bunu kes bu kaşındı.
Kapa gelebilir ha. Yok. Gel burada.
Ali abi bak bu minyona saldırmıyor bana saldırıyor bu.
Bilmiyorum ki. Tamam sen de onu saldır. Bir anlaşılır.
Kaçtı. D kullandı.
Tuşur mu attı üstüne?
Götüne kodum. Yok. Flash'ını kullandı.
Ha sıçra atmış. O F'de çünkü onda da.
Ben para kazanmaya çalışıyorum. Eleman bana saldırıyor. Bak senin babanı yerim.
<laughs> Babanı yerim nasıl bir kelime ya?
Babanı yerim.
Abi bu beni öldürür ha ben söyleyeyim sana.
Ben de ananı yerim diyordum bazen.
<laughs> Herkes muhabbeti ya.
Ali Jinx bot mu lan?
Oğlum düşük level oynuyoruz şu an. Acilen kaynaklı. Ben de yan hesaba girdim. Yani bunlar oyunu bilmeyen insanlar. Ama bir tık var.
Oğlum Junior DIZCIPORO sen miydin lan?
Ha. Benim yan hesap işte.
Oğlum sen bugün oyundaydın bayağı.
Yok lan o şey. Junior Poro. Junior DIZCIPORO benim. O Junior Poro Yusuf lan o.
<laughs>
Ben bugün öyle akşam geldim, ilk o zaman girdim. Başka girmedim öyle.
Bambi'nin alevi.
Bam, bam.
Amına koyayım, bok gibi oldu.
Bambim var benim. Bambi diye okunuyor Yusuf abi.
Bambi lan Bambi.
Ben isimleri kolaylaştırmazsam isimleri okuyamam.
Aynen.
Lan Bambi daha kolay ama. <laughs>
Yok, Bambi daha kolay değil abi. Unuturum ben o ismi. Bambim var benim.
Hep yerinde keyfim.
Lux gelişmiş bak, yürürken skill atabiliyor.
Aa, ağzıma sıçtı eleman.
30 kelime biliyor.
Vallahi ağzıma sıçtı.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi Allah.
<laughs> Sonunda ismini.
Jinx kite öğreniyor senin sayende zorla.
Abi bu Garen oynamayı biliyor ha bu arada.
Kayn'ı kes, Kayn'ı kes. Kayn da çok kötü. Kayn'ı kes, Kayn çok kötü.
Ali abi bence bu senin gibi bir eleman. <laughs>
Oy oğlum, Ali Jhin Difference'ı gösterdi ya. Oğlum Kayn Ali gibi olur mu ya?
Flash yok aynen.
Kayn Ali'den çok çok kötü.
Aha yedik. Vallahi bastım. Vallahi. Aha. Bunları bir yedim onu. Gel yedim onu. Gel. Bunu gelsin. Gelmiyor.
Onu bilerek mi yedin cidden?
Evet. Üstüne gittim amına koyayım bilerek.
Bence de bilerek yedin. O kadar da sığır değilsindir.
Gelsin dedim de gelmedi. Bak onu bilerek yedim.
Ali abi adam bende taş taş geçiyor.
Neyse ya, bu gelmeyecek. Ben gideyim de ihtimal.
Aa! Ben niye sürekli susturuldu yiyorum ya?
Oğlum şimdi sahuru yapıp yatacak mı Ali?
Hı.
Aynen. Sen
Tutuyorsun değil mi full?
Niye yatmasın mı abi?
de oraya gideceksin. İnşallah hayırlısı.
Yani öyle bir soru bile olamaz diyeceksin değil mi?
Demem canım, niye diyeyim? Değişir insan.
Niye kanka?
Ne olur canım.
Gençler tutuyor muyuz Yusuf?
Tabii tabii.
<laughs> Zorluyor değil mi? Tutacaksınız lan.
Diyoruz tabii ki.
Her gün her gün hem de.
Ali, Yusuf.
Hristiyan tutuyoruz tutuyoruz.
Tutuyoruz tutuyoruz her gün.
Tutmuyorsanız yarın sizlerle oynamam bak.
<laughs>
Niye?
Aa, ağlarım ama bak. <laughs> Tutuyoruz tutuyoruz. Eyvallah abi.
Adam.
Vallahi bastım. Vallahi bastım.
Geçen dünkü yayın mıydı? Dünkü yayındaydım. Arkada bayağı diyalog döndü ya. Emrullah özünde iyi bir insandır falan. Niye hakkımda ne diyordunuz da bu adam?
Var mıydın sen?
Hakkımda ne diyordunuz da bu adam beni böyle savunmak zorunda kaldı?
Sen şeye kızdın ya, Mahmut'a. Mahmut'a diyordum ona.
Mahmut kim lan?
Mahmut.
Vardı ya bir tane çocuk Vladimir oynadı. Bir de Jungle'da Rengar oynadı.
Neydi o çocuk? Hay ben onun var ya falan <laughs> diyor.
Hello Kitty Mahmut.
Kanka Hello Kitty Mahmut harbiden kötüydü ama ya.
Hmm. Kötü yeni başlamış. Bilmiyor.
Oğlum zaten şey, nasıl diyeyim, oynamayı bilmeyen adama diyecek bir şey yok.
İşte ben de onu dedim.
Ama bir adam he lan yok.
Bana kızmasının sebebi oynamayı bilmemen değil, takım oyunu sağlamaman dedim.
La herhalde oğlum, yoksa ne olacak?
Yoksa oyunu bilmiyor diye kimseye kızmıyoruz biliyorsun.
Oğlum bak sorun şu, ben gerçekten
Abi Garen'in kafasına ulti atarsam ölür müyüm? Ölürmüşüm.
eğer ben birine ciddi anlamda kızdıysam zaten bir şey yazmam, bir şey demem ona.
Kesersin lan onu.
Öl lan kahpe.
Yani ben birine ciddi kızdıysam oynayışına hiç sessiz kalmamdan
Aa! Kule vuruyor.
Kule vuruyor. Ultisi var, ultisi var,
anlaşılır değil mi?
<chuckles> Kalmak yok.
girme.
Ağzıma sıçacak eleman.
Nat var ya dün yayında da vardı.
Ya ben malım ya. Yemin ediyorum malım ya.
Ne yaptın lan be?
Ben bir item alayım ya.
Ah be, diğer minyonu sekti ya.
Kuleye vurmaya gelirse öldü bu arada. Atma oğlum beyz.
Pin ateşçi kalkanı alacağız.
Hadi kuleye vurmaya gel. Ah be.
Warwick ne yapıyor? Warwick base'de.
Lux E'ye basarsan tekrar erken patlar. <laughs>
Kimin öğretici? Öyle bir oyuncu.
Öyle bir yayıncı. Bizim yayıncımız sokattı.
Oğlum dümdüz koşulur mu amına koyayım? Bir sağ sol yapın.
Oğlum nasıl bir elodayız ya?
Çocuk dümdüz gidiyor lan.
Kanka burası katman kayası elo ya.
Lan bu ne alaka?
<laughs> Katman kayası.
Öyle yok oğlum yok. Çoğu 30 level'dan düşük burada. Ben de 30 level'ım.
Niye benim elomla dalga geçiyorsunuz ki?
Kömür elo oğlum.
<laughs>
Kömür elo, taş tuğla elo, toprak elo lan. Çamur elo.
Atacağım şimdi Lux ona basıp patlayacak bak.
Aynen kanka, adalet.
Elo, idrar, idrar elo. İdrar elo. İdrar elo.
Ultisi yok galiba.
Hah öğrendi lan. Helal olsun. O yüzden senin bunu hatırına kuleden bekleyeceğim.
Kim? Neyi öğrendi? Neyi öğrendi?
E'yi erken patlatmayı öğrettim Lux'a.
Ekrem patlatmayı mı?
Erken.
E'yi Ekrem mi patlatıyor artık? Ekrem patlatıyor ha?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem bir E patlatması Lux'u öğrendi.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem patlatması.
Abi ben niye kullanamıyorum bunu?
Ekrem kurum.
Okey oğlum. Neyi kullanamıyorsun lan?
Ali bir base at da artık adamlara bir şarjör yetsin. Artık bir şarjörde iki kişiyi öldür. Bir base at.
Merhabalar ben Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. <laughs>
Gidelim ya.
Götüne koduğum.
Direkt çekiyor mu yoğumuyu?
Ya daha önce atmıştım ya biz. Sen sigara mı içiyorsun lan?
Öl lan kahpe. La abi ölmedi ya. <laughs>
Kontrol totemi Ali.
Ya ne alacağım kontrolsüzü? Adam zaten görüne görüne geliyor. Niye oğlum para vereyim?
Adam benimle daştaş.
Adam az önce şuraya geldi.
Warwick ne yapıyor lan?
Bak Kane şuraya geldi.
İlk defa bir kontrol totemi alınmamasını haklı buluyorum ya.
Şuraya geri döndü. Bak adam şuraya geldi. Rakip Kane'den bahsediyorum.
Adamın nicki lol oğlum. Adamın nicki lol lan.
Şuraya geldi Kane. Sonra buraya geri gitti. Sonra buradan duvardan geçip gank attı bize adam.
BC oynayan kim?
<laughs>
BC oynayan kim?
Bilmiyorum, tanımıyoruz onu.
Oğlum siz hanginizi tanıyorsunuz? LOL diğerinin adı da.
Malphite, ben bir de Yasuo.
Onlar da mı farklı hesapta?
Yo.
Yok, Ali'nin orijinal hesabı zaten. Şeyin de
Aha kafa
Jinx'e bir
orijinal hesabı.
geldi.
şey oldu lan. Jinx abisine verdi bilgisayarı. Katarina Smurf.
Geleyim.
Katarina Smurf bak. EWQ yapıyor.
Amına koyarım onu.
Öldü lan. Bayağı smurf kanka. Aha Garen burada. Garen var arkanızda.
Q yok. Ya gene minyon geldi ama. Bir saniye. Ne oluyor amına koyayım? O benim. Teşekkürler. Şöyle yapayım da onları ben yavaşlatıyorum.
Ali abi Garen'i de öldürsene ya. Öldürmüşsün.
Ne güzel bekliyor son vuruşu 13-0. Kimse de bir şey demiyor. Şu an oyunda ben olacaktım var ya, Ali'ye bir girmiştim.
<laughs>
Ben ona VS'de yeterince girdim, gerek yok.
O Yasuo
Sonra kule altında oynattım.
Oy.
Kim adam konuştu. <laughs> Geri olmama rağmen yaptım yine bunu.
Kata geliyor sana Ali. Ali çık Ali.
Bana mı geliyor?
Aynen.
Bana niye kata geliyor ya?
Geleyim mi lan ben de keselim mi?
Yalnız Blitzcrank de
Bu hesapta ne yapıyorsun? 31 çekiyor.
Kata buradan.
Elo ne sorusunu sorabildiğine göre Blitzcrank de bir şeyler biliyor.
Ya az çok öğrenmiş ya.
Geliyorum Ali.
Tabi Elo sorusu var yani ortada bir Elo.
Gel abi.
Elo'nun ne demek olduğunu biliyor yani.
Ele kazanç istemiyor. <laughs> Bence halinden memnun bir.
Vur abi.
Garen'le Malphite nasıl yarışıyor ama taşla kılıcı çarpıştırıyorlar birbirlerine.
Bu arada normalde çalır.
Biri eline taş almış.
Yedim onu bu sefer. Ne yapıyorsun lan deli?
Düz vuruş takasında mı?
Aman sen.
Olarak taş yener yani.
Bu arada Ali bir şey söyleyeyim mi sana? BC de iyi ha. Yani karşındaki Lux'tan da Jinx'ten de iyi bu arada sendeki BC.
Q tutturuyor en azından.
Evet yani.
Karşıdakiler dodge'lamayı bilmediği için tutturuyordur ama tutturuyor mu tutturuyor. Sonuca bak, kendi ligine göre oynuyordu.
Yo şeye dikkat et. Köyü tutturduktan sonra direkt E'ye atmıyor. Anladın mı? 4 dil şey 4 dil ne? 300 kelime biliyor, yürüyebiliyor.
4. 4.
Yürüyebiliyor, 300 kelime biliyor. Bir de Elone sorusunu sorabiliyor.
Adam <laughs> bizim oyunu bilmeyen adamın Malphite olduğunu anladı amına ki.
Katarina yok.
Kim anladı?
<laughs>
<laughs>
Bir dakika, Malphite hangisi?
Benim.
Ali. Kaçar lan buradan.
Ali sen bu oyunu ne zaman öğreneceksin ya?
Ne iş?
Ya Emrullah abi
Öğrensin diye düz oyun girdik.
Ha.
<laughs> çok ilgimi çekmiyor oyun, o yüzden öğrenemem yüksek ihtimal.
Yo yo öğrenmen lazım. Ali'yi izliyorsan yayın yani. Sen öğrenmek için oynayacağın çarlar belli.
2'ye 1'im hadi gel.
Evet.
2'ye 1'im hadi hadi hadi. Bak canım da az. Ah çalamadım. Onu çalarım. Bir çocuk sıçrattı. Ya tuttum onu git. Aa tutamadım. Ha dojluyor. Bak aynı yere atacağım full.
Benim boyum büyüdü.
Gördün mü? <laughs> Bak bu jhin taktiğidir. Mermileri aynı yere at.
Hala benim boyum büyüdü, niye?
Ne aldın?
Bir şey aldım ama ne aldım? Gün ateşi kalkanı aldım.
Oğlum Gün Ateşi Kalkanı
Boyut bürütmesi yoktu onun eskiden.
oğlum sağlamlık karışımı içmişsin Beyz'de ya.
Kim içmiş?
Olabilir bak. Yok lan. Hiçmemiş.
Yo ben bir şey içmedim ya. Gün ateşi kalkanı aldım
Ben bir şey
İçmişsin ya. Bir
sadece.
içmedim ya.
şeyler içmişsin sen. Herkesin verdiği şeyi içme ya.
U basın beyler, U.
Ya şuna flash'ı koyup dördüncü vuruşu at işte ya. İçinde kaldı.
U'ya basın, U'ya.
Niye vurmuyorsun ki?
Aliler. <laughs>
Attım attım.
U'ya mı? U. Basmıyor.
Bas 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 bas.
Bekleme süresinde diyor. Heh geldi.
Bir daha bas. Hı.
Bastım.
Orada bir şey oluyor. Şurada bir şey oluyor. Ne oldu orada? Oğlum burada bir şey oldu amına koyayım az önce.
BC gelirken çalları malları devirdi.
<laughs> Ulti atsana. Ultim yok ya. Olsaydı belki trollünü yapardım bunu. Jinx'i full candan, bu candan keserim ultiyle. Zınk. Para vermiyorlar ki kasılamıyorum ama.
Ya sen çok kahpe bir insansın Garen.
Oğlum bir de inatla geliyorlar ya buraya hiç. Lan oğlum ne yapıyorsun? Dive atıyor herif. Ana hangi tuştaydı?
Ama öyle demezsek sevinirim Alicim. <laughs> Garen main olarak.
Sen öldün amına.
<laughs>
O da öldü. Hah. Oğlum niye bu böyle yapıp kule vurmama rağmen?
Garen can çekiyor mu Yusuf abi?
Yok. Daha can doldurması var. Pasifinden.
Aa, bir şeyler geliyor buraya.
Doğru, gerçekten niye öyle oldu? Sadece şampiyon tuşuna bastım yine de kuleye vurdu amına koyayım. Saçmaydı.
Bir şeyler geliyor buraya. <laughs>
Vallahi bir şeyler geldi buraya.
Tepkiler mükemmel ya. Geliyorum. Geliyorum la Warwick. Gel gel gir gir.
<laughs> Adamlar da kill alsın kanka.
Neredesin Yusuf abi?
<laughs> Vay, ben BC'yi sevdim ya.
Warwick öldü ya.
Ulan değmedi. Burayı itelim de gel. Vur oğlum.
Aa, siz ulti kombo mu atacaksınız?
Aynen. Ve ultisi yok.
Garen'in götüne koyacağım birazdan. Çok sinirlendim Garen'e. <laughs> Ya hadi gelsene götüş.
Kanka yok sende, yük yok yük. Bırak milyonları. Milyonların peşinden koşma.
Be be be.
<laughs>
Alama.
Oy. İnti hocam.
Be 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 be.
Jhin'le Garen'e vurmak çok sıkıcı bir şey olsa gerek ya.
Öyle bu arada.
Kayn ne arıyor lan burada? Ne haber Kayn?
Ananı. <laughs> Düşünmez onu dedim, düşündü ya.
Ali abi ikinci kere öldü.
Ya düşünmez dedim, orada bunu ulti atmayı düşündü amına koyayım.
Ali 4 defa ölürse video biter.
<laughs> Öyle dersen ölmem lan. Deme öyle. Eğleniyorum ben. Adamların hepsi full canken ulti bastım lan.
Buraya oynar mıyım ben? Diyeceğim de
Tıklarken bir anda bekleyip ulti atıyor Lux kafama.
Garen kafaya adaleti bir koyacak. Ölecek.
Emrullah abi eğer Ali abi bu 3 yıl içinde gel LoL oynayalım deseydi belki öğrenebilirdim.
Dedim bu arada.
<laughs> Yok abi bana bir kere bile söylemedin bu arada.
LoL oynuyorsan gel.
Boş ver başlama dedin.
Onu derim. Ama LoL oynuyorsan gel de demişimdir eminim.
Sen dedin ki sen LoL oynuyor mu dedin. Ben de yok abi hiç daha önce hiç oynamadım dedim. O da sen de başlama dedin. Ama <laughs> başladık.
Senin iyiliğini düşünmüşüm o zaman. Biz kuleyi aldık ya.
Aa.
Neydi amına?
Sen niye iki vuruyorsun? <laughs>
Oğlum canı yarım da adamı zaten de.
Ah be. Q gitmedi. Lan. Lux. Şuraya bir yaklaşsa sikeceğim belasını. Yaklaşmaz. Şuna mısın? Yok.
Adam 22 kilo olmuş lan. <laughs> Ananı bacını sikeyim Yasuo.
Abi Garen geldi ya.
Yani adamın neyini orası ama.
Gelmesin mi? Ne istiyorsun? Sen ne olsun istiyorsun?
Aha.
Yok, Garen gelince yanına bir tane karı geliyor.
Aa.
Tırpanlı karı.
<laughs> Erkek lan o.
Sen Kane'e karı mı dedin ama?
Keyine tırpanlı karı. <laughs> Evet. Tırpanlı karı.
Ne ki o?
Of.
Erkek.
Darkin lan adam Darkin. Ölümsüz amına koyayım. Oğlum sen o adamı kesiyorsun sanki.
Ya kaçmasa keseceğim de göteş kaçıp kaçıp duruyor ya.
<laughs>
Bir tane daha. Bir kere daha yaklaş.
O kaçınca ben de kaçıyorum tepki olarak. <laughs>
Bir kere daha yaklaş. Bir kere daha. Öldün. Neredesin?
Yaklaş yaklaş kameraya yaklaş. Puh.
Bu sefer değil Lux. Not today.
Ellerim maya kokuyor ya.
Oğlum sen niye kuleyi tankladın? <laughs> Beşi niye kendi kendine kuleyi tankladı? <laughs> Ha, surrender verdiler.
Ya. <laughs>
<laughs> Lux GGS yazdı. İşte yazması uzun sürdü ya bunu. <laughs> Bir asır geçti. Lux base falan patlıyor. Surrender bitti.
Abi sen adamları öyle ezdin ki ben hiçbir şey anlamadım oyundan.
Ondan sonra ezdi. Bu sefer anlarsın.
Ali'cim sen Garen oyna Garen. Boş ver Malphite'ı. <laughs>
<laughs> Hasar tablosuna bak. Anan. Bir de daha Ebedi'yi bitirmedim daha. Bir de Ebedi'yi alacaktım da.